Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sabahleyin kalktık. Bahçedeki hayvanların sularını falan kontrol ettik. Güzel bir böyle sıradan salalım. Oynasınlar, koştursunlar. Normal sabah rutinimiz. Bir gösterelim köpeklerimizi. Gel. Burada bir labrador dişiyle canecorsa dişimiz var. Gel. Gel. Gel böyle. Gel. Koş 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 koş. Gel. Gel gel gel. Tamam, seni de seveyim, gel. Gel. Bunlar gayet sosyal büyüdü. Lan Hakan'ı rahat bırakın. Gel. Pişt, gel kızım. Gel. Al al al. Öyküme yaklaşmayın ben. Al al al. Al gel gel. Bu benimle oynayacak diye kıskanıyor bu da. Eski videolardan belki hatırlayanınız vardır. Gölge vardı bizim canecorsa. Kapıda duruyordu. Onun kızı bu. Gel koş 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 koş. Koş. Koş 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 koş. Ne diyor kızım orada? Ne diyor kızım? Ne diyor? Bunlar birazcık koştursun, birazcık eğlensinler. Evet, yavaş. Yavaş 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 yavaş. Yavaş kızım yavaş. Bunlar gayet iyi anlaşıyor. Sadece bazen yemekte cozutuyorlar. Onun dışında çok güzel oynuyorlar. Gel bakalım sen de gel. Sen de gel. Şşt, hayır. Hayır. Gel. Gel kızım. Hadi gel. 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 Hakan hoplarken zıplarken kapak fotoğrafı da alırsın. Gel. At. <laughs> At, al, al, al. Al, al. Pişt, pişt, pişt. Al. Al, al. Al, koş, koş, koş. Hop, atla. <laughs> Atla. Hadi, al. Al, al, hadi, at. Al. Gel, gel, bırak onu. Gel, atla. Hadi al, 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 gel. Kızım, gel bakayım, seni de seveyim. Seni de seveyim, gel. <laughs> Seni de seveyim, gel. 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 Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar, labradorlar insanlara ve çocuklara çok düşkün. Aşırı zeki. Çok oyuncu hayvanlar. Bir topu vardı, çok seviyor onu da şu an bulamadım. Videodan önce aradım, onu da bulamadım. Hadi gel. Gel kızım. Gel. Gelin kapatın siz, gel. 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 Hadi gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel.
Gel bakayım. Hadi, hadi içeri, hadi içeri. Aferin sana. Gel kızım sen de. Gel buraya. Bak. Çeksene onu bir rahatını bırak. Hiç rahatını bozmuyor bak. Görünmediğini mi sanıyorsun? <laughs> Deve kuşu misali. Gel. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Hadi gel seni de götüreyim. Mahvettiniz üstünü. Gel. Hadi gel kızım. Gel. Aferin sana. Al bakalım. Biraz daha açayım. Geç. Geç içeri. Hadi. Aferin sana. Hakan var mı istek parça? Onu çıkartalım.
Pamuk.
Pamuk mu? Pamuk, pamuğa ölüp bitiyor arkadaşlar Hakan ya. Pamuğa ölüp bitiyor. Gel bakayım kızım. Gel bakayım kızım. Pamuk. Gel. Prensesim. Pati ver bakayım. Pati ver. Hakan zaten ona bitiyor. Uzat patini. Niye pati uzatmıyor?
O sana uzatmaz, bana uzatır.
Sen niye pati uzatmıyorsun? He? He kızım? He? <laughs> Aferin benim kızıma. Öp bakayım sen de. Uy, uy kurban olurum sana. O zaman pamuğun yanına birilerini daha salalım mı? Kimi salalım? Gel bakalım sen de. Gel, gel kızım. Gel kızım gel. Gel, gel, gel. <laughs> Aferin sana. Gel. Başka kimi salalım Hakan? Birazcık curcuna yaratalım ya. Var mı başka istediğin sen?
Yok.
Bize? Gel bakayım kız buraya. Gel buraya gel. Arkadaşlar bu normalde çok yılışık ama kulağında bir yara var. Dün spreyi ben sıktım. Yanıma şimdi yanaşmıyor. Ben gidince kaçıyor. Gel gel. Onlar bir takılsınlar bakalım. Şunlardan da salabiliriz aslında. Neyse onları da birazdan salalım. Bunlar bir gezsin dolaşsın. Gel hadi gel. Böyle. Pamuk. Pamuk. Gel buraya sarma ona gel. Sen biraz durdur videoyu. Onlar biraz... Arkadaşlar birazcık develeşiyorlar. Pamuk her zamanki çirkefliğini yapıyor. Rahat durmuyor. Kıskanıyor bizi. Hemen sarıyor ona. Bunları biraz kısa sürdü kapatmamız. Videonun dışında birazcık ben bunları ayrı ayrı salacağım. Gel bakayım. Aferin sana. Bir de şöyle yaklaş Hakan. Normalde hayvanların önü bu şekilde açıktı. Şöyle orayı göster. Şimdi arkadaşlar şöyle bir malzeme aldık. yüzde doksan güneşi kesiyormuş. Ee, öğlen sıcağı bu taraftan vurduğu için hayvanlara gölgelik olması adına böyle bir şey yaptık. Bu da güzel oldu. Bunun da uygulamasını devam ettireceğiz. Gel buraya kızım. Gel. Gel. Kaçma bak. Sıkı sıkı gel. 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 Ne oldu? Ne oldu?
Gel. Gel. Gel hadi gel. Abim ne kadar bunda sprey işi, iğne işi, ne olursa olsun bana kilitliyor. Abimi çok seviyor bu. <laughs> Abimden uzaklaşmasın diye. Bana kilitlediği için hayvan da birazcık ürküyor benden. Gel. Ben baba yiğitlerimi salayım. Ama dikkat et, vurup devirmesin. Efe. Haniymiş benim babam? Haniymiş benim babam? Ha? Geliyor Hakan. Hazır mısın? Gel bir göster burada.
Gönder gönder.
Heyecanını bir göster. Efe, açayım mı oğlum kapıyı? Açayım mı babam kapıyı? Açayım mı babam kapıyı? Haydi bakayım. Hakan dikkat et.
O...
Gel, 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 gel.
<laughs>
Çarpar kanka, düşürür çünkü. Koş, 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 koş. Koş Efe. Koş, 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 koş. Efe. Bir pislesin, bir rahatlasın, dışarıya çıksın, bir stresini atsın. Bak. Efe. Efe, gel buraya. Koş, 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 koş. Koş. Aferin sana. Gel, gel buraya. Ulaşma, gel buraya. Gel. Hakan bunun yanına birilerini salalım mı? Gel bakalım. Gel. Bana doğru gel. Çık bakalım. Öykümün de yavruları büyüyor. Öykümle Efe iyi anlaşıyorlar. Hadi bakalım. Her yerini mahvettiler. Gel, gel. Poyraz'ı da mı salsak?
Bir şey yapmayacaksa sal.
He? Salalım mı? Poyraz çok masum bakıyor çünkü. Mermi gibi çıkıyor hepsi içeride. Gel.
Bak.
Gel Efe gel. Gel buraya. Gel Efe. Gel. Şimdi Efe oraya girdi, kavga edecekler Poyraz'la çünkü oranın kavgasını yapıyorlar arkadaşlar. Orası bahçenin ilk giriş yeri olduğu için buradan gelene geçene ağırlıyorlar. Ben şu kapıyı kapatayım. Gel, gel. Öyküm gel kızım, gel. Efe, koş, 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 koş. Koş, koş, koş. Gel. Gel.
Poyraz geliyor. Göster göster. Bak Poyraz'ın koşuşunu, eğlencesini göster. Efe? Hangiymiş babam? Hı? Gel gel. Gel. Gel gel babam gel. Gel. Hoppa, aferin, aferin. Gel gel buraya. Gel gel buraya. Kime salça olacağını şaşırıyor. Gel bakalım gel. Hadi koş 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 koş. Gel buraya, bırak onu. Arkadaşlar bir yandan da bu yüzden önlerini kapatıyoruz hayvanların. Şimdi normalde ben koş diyeceğim, Poyraz Efe arkamdan mermi gibi gelmesi lazım ama görünen erkekler olduğu için erkeklere salça oluyorlar hemen. Ver bakayım ben şu tabloyu bir çekeyim. Aferin size maşallah. Kızım. Ne oldu kızım? Hı. Ne oldu kızım? Ne oldu? Seni mi seveyim kızım? Hı? Seni mi seveyim kızım? Hı? Seni mi seveyim? Hı? Sen sevilmek için mi geldin? Hı? Sen sevilmek için mi geldin? Hı? Kurban olayım sana ben. Hı? Hı? Sen sevilmek için mi geldin? Hı? Sen sevilmek için mi geldin? Hı? Arkadaşlar Öyküm insanlara çok yakın. Çok sosyal ama alan koruması devreye girince çok da hırçın bir kızımız. Ne oldu? Ne oldu kızım? He? Seveyim diye kafasını sürtüyor bana. He? Değil mi kızım? He? Arkadaşlar böyle ufak bir köpeklerimizi gösterelim dedim. Daha gösterecek köpeğimiz var. <laughs> Dur. Ama e, vakit kısıtlı. Bir de birbirleriyle dalaşıyorlar. E, eğer isterseniz, beğenirseniz bu şekilde hepsini çıkartıp tek tek oynatmamı, göstermemi isterseniz bir dahaki videoda da devamını getiririm. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Sağlıcakla kalın.